Senin ne işin var burada? Sen ne yüzle geliyorsun hala buraya?
Seninle kavga etmeye gelmedim. Kardeşimi göreceğim. İzin verirsen.
Göremezsin kardeşini falan. Hadi çek git buradan. Hadi ne bakıyorsun hala ya? Defol git.
Kardeşimi göreceğim.
Anne, abim Ömer'i görmek istiyor.
Ömer'i mi? Sebep?
Ne bileyim, sesinizi duydu, görmek istiyor.
İyi misin?
Görüyorsun işte. Kötü düştüm.
Sarp bak, biz çok üzüldük. Özellikle de Asiye tabii.
İyi. Üzülsün biraz.
Karakolda ifadesini aldılar, savcı falan geldi. Ama olsun, senin yol da. Orasını hallederiz, nasıl olsa yanlışlıkla düştü.
Ben gerçekten beni düşünüp geldin zannettim. Şikayetçi falan olma demeye geldin değil mi?
Tabii seni merak ettim oğlum, saçmalama. Ya ne kadar berbat bir adam olsan da sen benim kardeşimsin.
Merak etme, kendim düştüm. Şikayetçi falan olmayacağım. Rahat uyusun Asiye.
Sen bir şey mi konuşacaktın benden?
Ömer git lütfen. Dinlenmem lazım.
Peki. Geçmiş olsun.